İşte o daha bugün bana e, öğlenden neredeyse telefon açtı senin için.
Bana da öğlenden arkadaşlar telefon açtı.
<laughs>
Mehmet Ali Erbil'in yayınına girme diye.
Kim açtı?
E, telefon açtı birkaç.
İşte e, yani gire, gireceksin gibi duruyor mecbur. Gireceğiz gibi duruyor.
Ben e, mecburdan ziyade benden önce bir bayan al. Ondan sonra beni en azından kalmak istemiyorum.
Ama yani ben benim elimde değil ki. Benim elimde değil.
Tek kalmak istemiyorum.
Sen bana güveniyor musun Sıla?
Sen beni anlıyorsun.
Sen bana güveniyor musun?
Ben sana çok güveniyorum ama ona güvenmiyorum.
Sen bana güveniyorsun. Ne istesen verirsin değil mi bana? Sırtını bana dayarsın değil mi her türlü? Hiçbir sorun yok değil mi bizim aramızda? Arkadaşlar iki katı ama.
İkimiz arasında hiçbir sorun yok ama üçüncü bir kişiyi istemiyorum.
Tamam. Arkadaşlar iki katı. Balıkları görebilir miyim balıkları? Don Corleone. Bay Hünkar.
Iy, ıy, kel geldi.
Bana mı diyorsun?
Hayır hayır sana demiyorum, şu sineğe diyorum.
Sen kendi tavuk götü dudağına baktın mı?
Sen hiç o tipinden de mi utanmıyorsun? Sen kendini böyle bir adamla nasıl bir tutarsın?
Sen kendi dudağına baktın mı lan?
Kel
Aa nasıl
Allah sizin belanızı versin.
seni. Kel
nasıl
Allah sizi
seni.
konuşuyorsun?
kahretsin.
O benim en yakın arkadaşım.
Kel seni. Tipe bak ya.
Allah sizi kahretsin.
Tipe bak. Sümüğümü atmam ben sana.
Lan
Sümüğümü
Dilber o benim en
sen kimsin köpek?
atmam.
Kimsin lan sen?
Sen tipe bak. Iy, ıy, tipe bak. Ay. Bir de
Sen kimsin lan?
Dilber o benim en yakın arkadaşım Dilber.
Asansör düğmesi, şişman karı.
Aa, ay bu kulaklar şu adamın sesini duymaya tahammül edemeyecek.
Ulan suratına su çalsan seni baban tanımaz.
Sen kendini marulla nasıl bir tutarsın?
Ulan suratındaki makyajı silsen baban tanımaz seni baban.
Kel! Keltoş! Keltoş seni. Keltoş seni.
Seni baban tanımaz yüzüne makyaj yapmasan.
Keltoş. Atın kuyruğunun altındaki şeye benziyorsun sen. Keltoş.
Dilber o benim en yakın arkadaşım.
Nereden gördün atın kuyruğunun altında kimde biliyorsun? He?
Arkadaşlar yapmayın.
Marul sus, araya girme. Araya girme.
Marul ne oluyor? Niye böyle bir savaşın içinde başladı bu yayın?
Kele bak, keldeki özgüvene bak. Senin o özgüvenini sıkarım şimdi ha.
Ulan seni al dediler bana hayvan.
Terbiyesiz adam. Burnuna bak, ekrana girdi. Çekil çekil.
Ulan sen kendi suratına bakıyor musun? Lerzan Mutlu.
Çekil şuradan.
Safiye Soyman.
Çekil şuradan. Senin yüzünden bir hafta boyunca bana neler dediler.
Songül Karlı Kılıklı Karı.
Sabah programı mı yapıyorsun dediler.
Sabah şekeri.
Ah.
Songül Karlı.
Bağırma bana. Ay. Ay.
Marul. Bak sustur şunu ha.
Ah.
Taşın arasından tarla geçmiş, utanmadan hala konuşuyor.
Ne oldu?
Oğlum ben buna vururum kafayı şimdi ha.
<laughs> Ne oldu? Sakin, ne oldu anlamadım.
Çok ayıp.
Ne, ne oldu?
Çok ayıp. Bu ne demek ya?
Ulan ben
Ne dedim lan?
Ne demek bu?
yapsam bunu burada beni linçlersiniz lan.
Ve tamam.
Sen mi yaptın?
Linçleriz valla.
Ben bir şey yapmadım ki.
Ve öyle yaptım ki.
Ne?
E, bir şey, bir şey duysanız
Ben yapsam beni burada linçlersiniz lan.
Söylemene gerek mi var? Yap. Yapabilirsin.
ama duysanız nasıl yapacağım?
Mehmet ne oldu?
Bir koyarım sana şimdi.
Mehmet ne oldu?
Osuracağım osuracağım bir dakika diyor. Ne lan bu?
Aa! Ne osurması lan?
Ben yapsam linçlersiniz lan.
Ve tam da haber verdim yani.
Oğlum bunlar nasıl kelimeler? Bunlar nasıl kelimeler? Bunlar nasıl kelimeler?
E, küfür etmedim ki.
Kasap
Yapma.
E, e, haber veriyorum.
Haber verdim diyor ya.
<laughs> Neye haber veriyorsun sen ya?
Ben de senin de ağzını
E, e, tam e, farz et.
Teknoloji o kadar gelişmedi.
burnunu dağıtacağım.
Biz kokunu alamayız.
Ben de senin ağzını burnunu dağıtacağım, haber veriyorum
E, tam
Biz kokunu alamayız.
ikisini gel.
e, a, farz et kadın böyle bir uuu yapıyor burada.
Mehmet hak etti. Mehmet saldır. Mehmet saldır. Saldır Mehmet. Hak etti mi?
Ya ama ayağı yok. Oturdum. Vallahi oturdum. Ha, şu an oturuyorum. Evet kızlar, şu an sandalyedeyim.
Evet. Evet.
Hiçbir şeyim yok.
Sandalye
Ay. Ay neyse ben gidiyorum canım. Şu an canım acıdı. Ay. Ay kız canım acıdı. Allah kahretmesin seni. Ay. Ay kız bimde düşmüştü. Hiç canım acımamıştı. Şu an çok acıdı canım. Neyse ben gidiyorum. Kendine, şey kendine iyi bakma, defol. Ay.
falan diyor. Ee, sen anlarsın hani PlayStation oynarsın arkadaşınla, dört olur beş olur fark atarsın, dakika daha kırktır. Yalandan böyle de savunmada falan paslaşırsın yalandan, hani bir iki tane yersin ama içinden hissedersin yeneceğini.
Tamam.
Hani gol de yersin. Ona bilerek gol yersin ama ona bilerek yememiş gibi davranırsın.
Ya baskı kurarım yani. O mu muhabbet?
Yok hani hani gol yersin bilerek de arkadaşın hissetmesin diye yalandan.
Ya anladım demek istediğini ama bir gün olacak yani dayıcım.
Eyvallah.
İnşallah olacak yani.
Eyvallah.
Ben sen de bekliyorsun bu anı, ben de bekliyorum.
Evet.
Olunca ne tepki vereceğiz ikimiz de merak ediyorum yani. Ne diyeceksin, ben de ne diyeceğim.
Kaan'cığım seviliyorsun. Sevgiler, saygılar, iyi yayınlar diliyorum.
Eyvallah.
E, kol bozuksa değiştireceğiz artık.
Daha teşekkür ederim. Allah'a emanet.
Kolum bozuldu çünkü. <laughs> Kapat git.
İyi ben gidiyorum. Çık sen.
Kapat git.
Görüşürüz hadi.
Tamam. Hadi görüşürüz.
Bay bay.
Nasıl tutuştu? Nasıl tutuştu? Ağzını açtı mı yok ustayım, mafyayım. Ona çatlatacağım, buna çatlatacağım. Öyle bandan korkan mandan korkan adam mı? Bu böyle oldu, büzük oldu, büzük. Hey yavrum hey. Ustayım, otuz üç yaşındayım, uygulamanın sefiriyim. He. Hemen nasıl yolladım? Kapat. İzin vermiyorum, kapat. Kızdım ona, gördünüz. Kapat yayın dedim. Direkt kapatacaksın. Allah Allah. Dedim dedim inanmadınız. Ben bu takımın dedim. Orta sahasıyım, sekiz numarasıyım, dinamosuyum, beyniyim dedim, inanmadınız. Feyza
Nereye hediye atıyor? Turgon hangi yayında takip edecek üç eleman işe alacağım. Maaşlı sigortalı. Yazın aşağıya. O noktaya geldik mi? Daha vardı ona. <laughs> Buna vardı bir sene daha.
Amanın. Selamun aleyküm.
Aleykümselam, bu erken olmadı mı?
Sen açın farklı ne oldu?
Ya hediye gelince her şey farklılaştı. Açım da farklılaştı. <laughs>
Tavana, tavana bile tutar zıplarım de.
Kalktım ayağa kalktım yani. Kalktım bir konuşma yaptım.
Haydi.
Günaydın. Neredesin sen günlerdir?
Ya ben buradayım abi, geldim ya buraya.
He, sen ne yapıyorsun abi ya?
Abi abi geldim abi abi.
Saçlarımı görüyor musun saçlarımı?
Saçların uzadı ha.
Vallahi billahi. Bir seks makinesiyim.
Bin mi var? Kaç bin?
Seks makinesiyim.
Kaç bin var?
Oo! Oh yeah! Oo! on yedi bini var, on yedi bini. Ah, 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 ah. on yedi bini. Alacağım onları.
Ağlamaz. Abi nasıl ne oldu?
Edi Boçi, Edi Bokki, hani hani abi the window, abi the window, please dragon, please dragon. Arkadaşlar basın.
Hiç yakıştıramadım.
Şimdi fark ettim, basın. Onun sahibi geldi.
Hiç yakıştıramadım.
Kocası geldi.
Hiç yakıştıramadım. Bir şey oldu sandım. Kaç yaşında adam. Chat tıklamazsanız artık bu abi şimdi değilse ne zaman abi ya?
Seni, dim seni, bas, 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 bas.
Abi şimdi tıklayın ha. Modu yüksek rakibin. Rakibin modu birazcık yüksek. Herkes çift tıklasın. Abi bir tane Şahin. Bir... <laughs> Bu Şahin'i kim koydu buraya? Bir basarsam şimdi. Ara yerde tıpışlayalım, kerkinelim, geçelim. Modumuz düşmesin. ikide iki gidiyoruz. Kerimoğlu Zeybe ile tıklayacağız. Görevi geliyor. Modunu üç katı.
Benim gibi bundan keyif alıyorsunuz.
Oo. Ben de devam hesaplayamasın.
Herhalde yokmuş ya eldiven.
Türk! Türk övün çalış güven. Bu. Türkmen Bey'i ne mutlu Türk'üm diyene. Adam. Fulton Sebo. Benim bozkurt yuvamda çakalları kişi tutamadı.
Neyse sağlık olsun ya. Yapacak bir şey yok. Yapacak bir şey yok. <laughs> Ben de şans olsa ben kız doğacaktım.
Bro. Ben seni her yendiğimde şanslısın şanslısın demeyi bırak.
Adem abi, şey Adem abi diyorum. Abi bilmiyorum, burada bir tılsım var, ben ne anlamadım ya.
Mesela ne biz kale direğinin önüne tavuk bacağı falan gömdük okutturduk da gol mü girmiyor anlamadım.
Yok abi.
Lay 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 lay. Lay lay lay.
Tombiş ne haber?
Tom, ya niye herkes bana tombiş diyor ya Rabbim.
Aa benim on üç binim var, onun on iki bini. Ne yapıyorsun, temizlik mi yapıyorsun?
Kızlar bunların gitmesin lütfen. Ben tom, şişko mu görünüyorum ya? Niye herkes bana tombiş diyor?
Bak nasıl olmuşsun biliyor musun?
Nasıl?
Bak böyle bak ekrana arkadaşlar, şu suratı bak böyle dur. Gösteriyorum.
Açtım bak. Aynı böyle olmuşsun.
Ya yok. Öyle mi görünüyorum? Yok be. E, o kadar da değil yani. Gerçekten öyle mi görünüyorum? O kadar
Bak aynı busun aynı. Fiona.
Kızlar yeni.